2007 yılından bu yana vekaletle kurban kesim kampanyası düzenleyen Türk Kızılay'ı bu yılki kampanyasında da hayırseverlere "Kurban bereketi yıl boyunca sürsün" sloganıyla sesleniyor. Vekaletle kurban kesim kampanyası kapsamında yurt içinde büyükbaş için bir hisse bedeli 740 lira, yurt dışında ise 475 lira olarak belirleyen Kızılay, milyonlarca ihtiyaç sahibinin sofrasına kurban bereketini taşımayı hedefliyor. Kızılay Düzce Şube Başkanı Kemal Demir, bu yılda kurban bağışı için Büyük Cami önünde stand kurduklarını söylerken bir haftalık süre içinde bağışların 70'e ulaştığını bildirdi, beklenen rakamlara ulaşacaklarını belirtti.
Şimdi aşağı yukarı bir haftayı geçti kurban kampanyasını başlattığımız. Geçen yıllarda vekaletli kurban bağışında Türk Kızılay'ını tercih eden kişiler, hayırsever vatandaşlar zaten tekrar bize bağlantı kurdular. Bununla ilgili fena değil yani insanların bağış yapacak kişilerin Kızılay'ı tercih etmesi bayağı verimli noktada. Büyük Cami'nin önünde de yani meydanda da bir stand kurduk. Arzu edenler standa gelip bağışta bulunabiliyorlar. Arzu edenler şubeye uğrayıp bağış yapabiliyorlar. Bazı kişiler var işte evden çıkamıyorum ya da çarşıya gelemiyorum diyor. Biz onların adresine gidiyoruz. Hem bağışı alıyoruz, makbuzlarını veriyoruz. Arzu ederse bu kişiler kredi kartıyla da ödeme yapıyorlar. Sadece kurban bağışı için değil, tüm Kızılay'ın düzenlediği kampanyalarda Düzce'li her zaman zaten sıcak baktı destek oldu. Şu an 60 ile 70 arasında bir rakamdayız bağış anlamında. Ama genelde işte maaş alma dönemlerinde ve bayram yaklaştıkça daha artıyor, sıklaşıyor. Planladığım rakamlara ulaşacak diye düşünüyorum.
Kurban bağışında doğru adresin Kızılay olduğunu söyleyen Demir, kampanyada yurt içi ve yurt dışında yapılacak uygulamalar hakkında bilgi verdi.
Türkiye'nin en büyük yardım kuruluşu. Yurt dışında başarıları tartışmasız kabul edilmesi gereken bir yardım kuruluşu. Ve her zaman da şeffaf olmuştur bu yardımda. Bizim neyi nasıl yaptığımız, ne zaman yaptığımız tek tek bağış yapan kişilere bildirilir. Kafası karışık kişiler daha önce farklı derneklere yapıp şu an kafası karışık kişilerin de Kızılay'ı tercih edeceği kanaatindeyim. Bence Kızılay'a bu bir katkı olacaktır. Yani o şekilde kafası karışık insanlar için de doğru adres Kızılay'dır. Dini usule uygun, en düzgün şekliyle kurbanları kesilecek, vekaletleri yerine gelecek. Daha sonra eğer yurt dışını tercih ettilerse bu etler, kurban etleri ihtiyaç sahiplerine dağılacak. Yurt dışını, yani Türkiye'de kesimi tercih ettilerse de kavurma olacak. Daha sonra kavurmalar bize gelecek. Biz onları arayacağız. Arzu ediyorsa et dağıtır gibi ihtiyaç sahipleri kendi elleriyle bu kavurmaları dağıtacaklar. Vakitleri yoksa şube olarak dağıtacağız. O nedenle ben Kızılay'ın bu şeffaflığının her zaman olduğu gibi burada da işe yaradığı kanaatindeyim. İnsanların güvenmesinin işe yaradığı kanaatindeyim.
Sadece kurban kesiminde değil, diğer yardımlar için de vatandaşlardan destek beklediklerini söyleyen Demir, gerçek ihtiyaç sahiplerine yardım yapıldığının altını çizdi.
Şimdi yurt dışında 470 lira, yurt içinde 475 lira, 5.90 söylüyorum. Yani yurt dışında 475 lira, yurt içinde ise kurban bedeli 740 lira. Genelde mal bağışı şeklinde olur. Uğrayıp kişiler parasal bağış yaparlar. Kimisi malzeme bağışı yapar. Yani malzeme bağışı derken engelli aracı ya da ona benzer malzeme dağılsın isterler. Kimisi kıyafetle ilgili bazı firmalar gelir, ellerindeki kıyafetleri verirler ve derler ki bunları ihtiyaç sahiplerine dağılın. Dolayısıyla bu tür yardımlar alıyoruz. Bu yardımları da biz dağıtırken ilk önce bizde kayıtlı kişilerle zaten bağlantılarımız var. Artı her mahallede hayır yapmayı seven ya da duyarlı insanlar var. Yani kendi bölgedeki, kendi mahallesindeki ihtiyaç sahibi kişileri bilerek bize bildiren kişiler var. Onların talebi üzerine bu ailelere ulaşıp kontrollerini yapıp eğer gerçekten mağdurlarsa o yardımları yapıyoruz. Dolayısıyla ben aslında şöyle söyleyeyim, yani burada duyarlılık önemli. Şu anda bizi dinleyen insanlar, sizler, toplum içerisinde dolaşan kişiler, yani gezdiğiniz dolaştığınız yerlerde gerçekten ihtiyaç olduğunu, ihtiyaç sahibi olduğunu ya da bu insana bir destek olması gerekir dediğiniz noktada eğer bizle bağlantı kurarsanız, yani Kızılay'ı ararsanız biz o kişiye imkanımız dahilinde belki her şeyi tamamlama anlamında değil ama en azından o an sıkıntısını giderecek yardımları yapabiliriz. Böyle bir imkanımız var.